Derin bir nefes alın ve zaman makinesinin durduğunu fark edin. Bugün işte o gün. O gün sizin doğum gününüz. Derin bir nefes alın ve uzaktan izleyin o günü. Bir bebek dünyaya merhaba dedi az önce bir nefesle. Ev ahalisini izleyin. Siz geldiniz aralarına. Neresi orası? Bir evin odası ya da bir hastane. Ne önemi var? Masum bir bebek var o yetişkinin kollarında. Uzaktan izlediğinizi hayal edin. Gözlerinizin buğusuyla doğduğunuz gün o bebeği görün. Bebeğin atan kalbini hissedin kalbinizde. Gözleri kapalı olsa da hissettiği duyguyu fark edin. Birazdan bir nefesle bir sıfat verilecek o bebeğe. Bir isimle başlayacak hayatı ve yapması gerekenler, bir ömür taşıyacağı sorumluluğu o isimle fısıldanacak az sonra. Uzaktan izleyin bebeğin isim anını. Kulağınıza söylendiğini hayal edin o gün o ismin. Kendinize sessiz bir fısıltıyla söyleyin şimdi o ismi. Benim adım, bu cümleyi siz tamamlayın. Benim adım. Derin bir nefes alın. Verirken nefesinizi usulca çıktığınızı hayal edin o zaman makinesinden. Henüz gözleri bile açılmamış o bebeğe yaklaşın usulca. Usulca alın kollarınızın arasına, kalbini kalbinize temas ettirerek sarın. Hoş geldim deyin. Hoş geldim hayata. Uzun bir yolculuk var bizi bekleyen. Seni koşulsuzca kabul ediyor, sevgiyle sarıyorum. Hoş geldin. Derince içinize çekin bebeğin verdiği o nefesi ve usulca verin bebeğin aldığı o nefesi. Bir süre kalın içinizdeki çocukla. Kalp atışlarınız eşleşene kadar belki. Usulca bırakın bebeği yeniden o yetişkinin kollarına, olması gereken o zamana. Zaman makinesine geri dönün. O bebek, yani siz yüreğinizdeyken bu sefer beraber nefes alırmışçasına. Alıp verdiğiniz nefesle zaman makinesi sizi yeniden içinde bulunduğunuz zamana, şimdi ve burada taşıyacak usulca.
Ve hayatınız bir film şeridi gibi gözlerinizin önünden geçecek. Zihninizde oluşan, yüreğinizde hissettiğiniz doğum anınızdan itibaren derin bir nefes alın. Ve nefesinizi verirken zaman makinesinin hareketlendiğini fark edin şimdi. Usulca geleceğe doğru taşıyor bu sefer ve siz sevgiyle izliyorsunuz o gün doğan bebeği. İlk adımını attı bebek. İlk kelimelerini söyledi sonra. 3-4 yaşlarında oyun oynayan çocuk oldu bebek. İlk kalemi tuttu minicik elleri, ilk kelimeleri okudu masum dudakları. Büyüdü çocuk, ilk aşkı yaşadı kalbi, bedeni değişti, ergen oldu çocuk. Yaşam telaşesi başladı. Belki üniversiteyi kazandı, belki tamamladı, belki çalışmaya başladı. Belki kendi bedeninden oluşan çocukları bile oldu o çocuğun. Yıllar geçti. Yollar ayrıldı ya da yolları kavuştu. Ne çok şey değişti. Bedeni değişti, duyguları, yaşam tarzı, hayatından kayıp gidenler de oldu, hayatına kattıkları da. Çok şey değişti. Yıllar geçti, şekli değişti çocuğun, belki şehri bile. Değişmeyen tek bir şey vardı. O gün o bebek doğdu ve yüreğindeki ışıkla yılları geride bıraktı. Değişmeyen tek şey içindeki o ışıktı. Değişmeyen tek şey içindeki bendi. Tıpkı Yunus'un dediği gibi bir ben vardı, benden içeri. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açıp nefesinize dikkatinizi vererek buraya gelebilirsiniz. Derin bir nefes alın ve zaman makinesinin durduğunu fark edin.